Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum ama artık çekmek de istiyorum. Öyle bir yanım videolarla falan uğraşmak istiyor. Diğer yanımsa üşeniyor. Her zaman geldiğim yere geldim tırnaklarım için. Fernur'a geldim. Bugün böyle bakım günü ilan ettim. Evde de kargolarım var aslında. Onları sizlere gösterebilirim. Pijama takımları falan aldım. Kızım da benimle beraber <laughs> tabii ki. 6 aylık olduk. Bu videoları da sonradan izlemek çok hoşuma gidiyor. İyi ki çekmişim diyorum. O yüzden bakalım bu videonun devamı gelecek mi? Evet arkadaşlar, eve geldim. Kuzey de babaannesinde şu anda. Dün Ramazan'ın ilk günü olduğu için bayağı bir yemek yaptım. O yüzden dün bulaşıkları hiç ellemedim, bugün toplarım diye. Şimdi bunları toplayacağım. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Umarım sıkılmazsınız. Daha sonra da kargolarım gelmişti. Onları birlikte açarız. Daha sonra birer kahve içeriz. Bir de marketten aldıklarım var. Onları da gösteririm size. Bu arada 8 Mart geçmiş Kadınlar Günü'nüzü de kutlarım. Kocamın bana hediyesini göstermek isterim. 3 ay sonra uykusuz gecelerimiz geleceği için tekrardan kahve makinesi almış bana, sağ olsun. <laughs> Teşekkür ediyorum burada. Gidip hem de bana sormadan almış. Orası ayrı bir güzel. Şimdi süt dünkü süt olduğu için ben her şeyi öylece bırakmışım.
Evet, birlikte kahve yapalım. Latte içelim. Evet, kahvemiz hazır. Bu şekilde lattemiz olmuş oldu. Ay. Kapanınca da böyle kendini temizliyor. Ve gayet güzel, çok memnunum, almak isteyen varsa. Dünden de kek yapmıştım. Onlar da duruyor. Şimdi A101'den aldıklarıma bir bakalım. Tırnaklarımı yaptırdıktan sonra markete girdim. Orada ne zaman girsem böyle bir şey almadan çıkamıyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. <laughs> Kuzey gelince böyle sevinsin diye Toy Box'un şusunu aldım. <laughs> İki tane sünger aldım. Şöyle siyah. Battal boy çöp poşeti. Bir tane şu rendeden aldım. Evde bulunsun diye. Haribo. Biraz abur cubur almışım. Daha sonra bizim kıza şunları gördüm. 0-3 ay olduğu için ben de alayım dedim. Bu çok istiyordu. Bir de orada fiyatlar daha uygun oluyor internete nazaran. Bazen beğendiklerimi alıyorum. Şöyle bakar mısınız? Bu ne? Küçücük. İkiliydi bu böyle. Pembe bir şey almak istemeyen ben. <laughs> Elim sürekli pembe şeylere gidiyor. Kuzey'e de tuvalet eğitimi vermeye başlayacağım için en kısa sürede. Artık ne zaman olur bilmiyorum ama gittikçe böyle %96 pamukmuş. Gittikçe böyle kilotlar, boxer'lar alıyorum Kuzey'e. <laughs> Boxer'ları da var. Böyle kilot şekli olanları da var. Kilot da aldım, boxer da aldım. Bunlar da işe yarayacak. Yine bir tane kızımıza müslin örtü aldım. Bunlar su gibi gidiyor. En çok bunları kullanıyorum ben yani. Başka bir şey kullanmıyorum. Çünkü pamuklu olduğu için mesela %100 pamukmuş bu.
Boyutuna bakacağım. 3-4 tane daha vardı galiba. Bu da 5 falan oluyor bununla beraber. Yeterli diye düşünüyorum. Şöyle boyu da evet çok güzel. Çok güzel. Şöyle. Bunlar her türlü kullanılıyor. Evet, iki tane de yine dayanamayıp <laughs> aldım. Bunlar böyle meyve tabağı diye geçiyor. Meyvelik diye geçiyor ama ben böyle sunumlarda falan kullanmak için aldım. Şu şekilde masaya. Bunların da tanesi hatta 50 TL falandı. Uygundu da fiyatı. Bunları da yıkayalım. Öyle. Aldıklarım bu kadar marketten. Şimdi bir kahvemi içtikten sonra da size Trendyol alışverişimi göstermek istiyorum. Hatta bir tek Trendyol'dan değil, bazı butiklerden falan da gördükçe hem indirim falan yakaladıkça da alıyorum. Pijamalarımı falan göstereceğim. Belki aranızdan almak isteyen olursa görmüş olur. Evet, neler almışım? Gelin birlikte bakalım. Kargo poşetlerinden çıkardım arkadaşlar, çok ses olmasın diye. Bunu bu arada A101'den aldım ben. Şu şekilde altı. Böyle üstü. Bu gayet güzel ve large bedende. Hamileliğimin sonları yaza geleceği için çok sıcak oluyor. Ben çok terliyorum yani zaten. Öyle çok kalın kıyafetlerle falan duramıyorum. Trendyol'dan bir tane şöyle gri pantolon aldım. Palazzo pantolon mu deniyordu bunları bilmiyorum. Siyahını da aldım. Çok memnun kaldığım için şöyle cırt cırtlı. O yüzden grisini de aldım. Siyah zaten üniformam gibi oldu yani. Her şeyde onu giyiyorum. Bir tane şöyle bir takım aldım. Bunu da yazın içine beyaz cropla birlikte çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu pijama takımı değil. Burada bunları üstümde deneyemeyeceğim. Çünkü 7 kilo aldığım için psikolojim zaten bozuk. İyice böyle kendimi kilolu olarak görmek istemiyorum. Bir tane şöyle bir pijama takımı aldım. Burası da sadece şöyle bağlı önü. Emzirirken falan da çok rahat ederim diye düşünüyorum. Böyle kumaşı değişik bir kumaş ama %100 pamuk diyor. Onu anlamış değilim tam olarak.
Yazın yakar mı bilmiyorum. Altı da şu şekilde. Ya bu arada en çok bunu büyük almışım. Bunu large almışım ben. Ama zayıfladığımda da böyle salaş durması hoşuma gider diye düşünüyorum. Şunu medium aldım. Bu denedim bu arada ben bunları çekmeden önce. Bu altı, bu da üstü. Çok şeker. Zaten bu ara popüler olan bir Pinterest <laughs> tarzı pijama takımı. Kızımda da var aynısı hatta bunu. Hastanede falan giyerim diye düşünüyorum. Bunu Instagram'dan bir butikten aldım. Fiyatı da çok uygundu. Bir tane şöyle üst. Bir de bu var altı. Çok rahat. Çok beğendim bunları da. Yine aynı yerden şöyle leopar aldım. Pijama takımı. Üstü de bu şekilde düz. Yine salaş salaş giyerim. Bir tane de yine aynı yerden elbise aldım. Şöyle. Tam bu havalar sonbahar elbisesi. Triko bir elbise. Güzel ama beğendim. Aldıklarım bu kadardı. Daha da gelecek olan kargolarım var. Kızıma da bir şeyler aldım. Hatta onları da sizlere gösteririm. Onlar da gelince devamını çekerim videoların. Bugünlük bu kadar yeter. Bu aldıklarım şimdi yıkamaya atacağım. Hepsini böyle bir yıkansın, temizlensin. Daha sonra yerlerine yerleştiririm. Konuşurken nefes nefese kalıyorum. <laughs> O zaman burada kapatalım. Yine bir yerlerde görüşmek üzere. Kim o? Kuzey geldi. Kuzey mi geldi?
Evet.
Evet. Kime geldi? Özledin mi beni?
Özledim.
Ben de seni çok özledim. Terlik. Herkese günaydın. Bugün vlogumun ikinci günü. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum.
Anne ya.
Ne istiyorsun?
Bakacağım.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Allah Allah. Nereden çıktı?
Dün de çektim.
Bugün.
Dün.
Allah Allah. Hayırlısı olsun.
Enişteniz şok.
Ben.
Sağ ol canım. Ne diyeceksin bana? Çabuk söyle.
Anne, neden?
Yıkanacaksın. Bıcı bıcı mı yapacaksın? Oo, hayır. Arkadaşlar gelen kargoma bakın. Az önce Hastane çıkışımız geldi. Miralinda adı. Hemen şöyle dizip size göstereceğim.
Evet.
Evet. Kuzeyde de ben aynı bu şekilde hastane çıkışı yaptırmıştım. Mira'da da yine yaptırdım. Bakın çorabına <laughs> kadar var. Çok tatlı. Şöyle de battaniyesi var. İnce, çok ince. Yazın doğacağı için iyice yaptırdım. Bu arada aslında ilk ismini biz Kumsal koymuştuk. Burada böyle benim Kumsal diye hastane çıkışım var ve şu takımdan daha kaliteli bir takım bu. İçinde 10 parçalık her şeyi var. Böyle şu şekilde her yerinde Kumsal yazıyor. Hatta böyle tulumu var, poposunda şeyi var. Tüyü falan var tavşan şeklinde. <laughs> Yani bu takım hiç oldu. Çünkü ismini değiştirme kararı aldık. İçimize çok sinmedi. Eğer bir tanıdığınız varsa hamile, Kumsal koyacaksa ben bunu seve seve hediye etmek isterim arkadaşlar. Tek bir ihtimal ama belki vardır, bilmiyorum. Varsa da hediye etmek isterim dediğim gibi. Bu şekilde.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. Hava berbat. Şimşek çakıyor şu anda. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.